Dostlar herkese merhaba. Bugün e, bizim çocuğun dudak yarığı var. Bugün ameliyat tarihini aldık. Hem bir neşelendik mi diyeyim, bir üzüldük, böyle bir tuhaf bir hissiyata büründük. Dedik bir akvaryum yapalım, hazır buradayız. Buradan akvaryum yakın. Dostlar biletleri aldık. Şu an içeriye giriş yapıyoruz. Ama nasıl toplanmışlar. Şu balık çok tatlı görünüyor. Yemek için değil tabii. <laughs> Oğluş çok sevdi, çok beğendi. Ee, çocuğunuzu gerçekten getirip gösterebileceğiniz çok ilgisini çekiyor gerçekten. Bunları takip etti hep. Köpek balığımızı şimdi gördük. Bunlar ne böyle, ne bunlar böyle.